Evet, yani estetiğin de bazen acilleri oluyor. Nedir bu aciller? Her şeyin acili olur, estetiğin acili olur mu diye soruyorsunuz. Evet, yani estetiğin de bazen acilleri oluyor. Nedir bu aciller? Son dakika arkadaşınızın düğününü öğrenmiş oluyorsunuz. Ya da bir yere yetişmeniz gerekiyor ama hani o gün e, belki yüzünüzü çok canlı bulmuyorsunuz, çok taze bulmuyorsunuz. Neler yapılabilir? Şimdi biz bunu gerçekten böyle ikiye ayırabiliyoruz. Bazen acil estetikler ve acil olmayanlar diye. Sebep şu. Eğer bir yere acil yetişecekseniz etkiyi bir an önce görmemiz lazım. Halbuki biz botulinum toksin uygulamalarını bile iki gün hiç etkisini görmüyoruz. on beş güne kadar da maksimum etkisini görmüyoruz. Birçok uygulama böyle. Dolgu yaptırdığınızda da ilk iki gün ödemden dolayı ya da bazen küçük morluklar ya da şişliklerden dolayı, asimetrilerden dolayı istemiyoruz. O çünkü olgunlaşınca, yerine oturunca güzel olan bir uygulama. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Diyoruz ki eğer bir an önce yetişeceksen biz seni morartmadan, kızartmadan, komplikasyonlara sokmadan hızlı etki eden ama etkisi çabuk geçen uygulamalar. Bir de ben düzgün bir uygulama istiyorum, daha uzun gitsin diyenlere de acil olmayan kozmetik, estetik uygulamalar öneriyoruz. Yani estetiğin de acili olur. Çünkü arkadaşınız bir an önce evlenmek istiyordur.